Merhaba, Nalport'a hoş geldiniz. En özel yaşam alanlarımız olan evlerimiz için nasıl renkler tercih edebiliriz birlikte bakalım. Ev boyarken seçeceğimiz renk evimizin tarzına, kişisel zevklerimize ve yaşam tarzına uygun olmalıdır. Modern bir evde genellikle nötr renkler kullanılırken, rustik bir evde sıcak ve doğal tonlar daha uygun olabilir. Küçük odaların daha geniş görünmesi için açık renkler tercih edilmelidir. Mobilya ve dekorasyon da renk seçiminde önemlidir. Örneğin koyu renkli mobilyaları olan bir odada pastel tonlarda renkler tercih edebilirsiniz. Duvarlarınızı farklı renklerde boyamak isterseniz dekoratif boyalar ya da duvar kağıtlarından yararlanabilirsiniz. Boya seçiminde en önemli faktör kendinizi mutlu ve rahat hissetmenizi sağlayacak tercihler yapmaktır. Mobilyalarınızın, dekorasyonunuzun ve kişisel zevklerinizin renkleri arasında dengeli bir kombinasyon oluşturarak harika sonuçlar elde edebilirsiniz. En iyi sonuçlar için sizi Nalport nokta com'a bekliyoruz.